Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Aslan burcu temmuz ayına bakacağım. Bakalım temmuz ayında bizi neler bekliyor? Aşk hayatımız, sağlığımız vesaire artık neler çıkarsa bahtımız. Evet, pozitif enerjimize başlayalım arkadaşlar. Temmuz ayı inşallah hepimizi uğruyla, bereketiyle, bolluğuyla, huzuruyla, aydınlığıyla, ferahıyla gelir. Gelsin inşallah. Ee, zaten buna ihtiyacımız var arkadaşlar. Gerçekten zor bir durumdan e, geçiyoruz ve geçmekteyiz. İnşallah e, temmuz ayında bizim e, yüzümüzü güldüren bir ay olur. Bütün burçlar için, herkes için. Evet, sevgili aslanlar, bakalım sizi neler beklemiş. Şöyle bakın, gözyaşınız var, akıttığınız gözyaşlarınız var, bir tane sıkıntınız var. E, bu sıkıntınız biraz devam edecek canlarım, biraz daha da devam edecek. E, sanki bu aralar gözyaşı dökmek sizin e, hoşunuza gidiyor ya da e, hani kendinizi ifade etme e, olarak da görünebilir arkadaşlar. Bu aralar böyle bir e, sıkıntı yaşıyorsunuz. Çünkü artık konuşamıyorsunuz. Sıkıntınızdan, e, derdinizden artık bunu gözyaşınıza kadar e, geçmiş çünkü, onu söyleyebilirim. Evet canlarım, bakın büyük bir kalp kırıklığı, büyük bir hayal kırıklığı, <laughs> kırışıklığı, hayal kırıklığı yaşanmış arkadaşlar. Ee, bunun üzerinize atlatmanız biraz uzun e, zamanınızı alacak arkadaşlar. Zaten sıkıntınızı e, uzun bir süre atlatacaksınız, atlatamayacaksınız. Bu da üzerine eklenecek, onu söyleyebilirim size. Şöyle e, canlar, hani biriyle kavganız olmuş bakın ama bir araya geleceksiniz. Bir barışma olabilir mi? Olur. Neden olmasın? Yeter ki siz isteyin arkadaşlar. Ee, şöyle yani kalbinizi kırılmış. Kalbinizi kırmışlar. Ee, bundan dolayı zaten gözyaşınız var. Evet bakın e, canlar, şöyle bir makasınız çıkmış. Bazı şeyleri tamamıyla kesip kes, e, kesip atmak istiyorsunuz. Hani evli olabilirsiniz, bekar olabilirsiniz, hiç fark etmiyor. Hayatınızdaki insanı e, tamamıyla çıkarmak istiyorsunuz. Çok büyük konuşmuşsunuz ama bakmışsınız ki büyük konuşmayacakmışız. Dönüp dö- durmuşsunuz. Kendi e, sevdiğiniz insana geri gelmişsiniz. Bir barışma söz konusu olacak. Hani şöyle e, burada aslında e, hani olaylara e, düz mantık olarak gitmişsiniz yani. Hani beni üzdü, olay bitti. Ben o kadar karnı çektim, olay bitti vesaire vesaire ama başkalarını yani e, yerinize koyduğunuz zaman bakıyorsunuz ki yani o kadar kötü bir durumda değilmişim yani Allah'a şükür, şükredecek bir yanım var demişsiniz ve e, barışmayı tercih etmişsiniz. Hani evli olup ya da e, sevgili olmanız hiç fark etmeyecek. Her e, ilişki içinde geçerlidir bu e, söylediğim. Evet şöyle canlarım bakın. Şurada hüzünlü bir erkek var arkadaşlar. Biraz e, baş ağrısı çeken, göz e, gözlerinde sıkıntı olan bir e, kişi. Şöyle çok dert ettiği şeyler var. Kafasında çok tilkiler geziyor. E, bence bir an önce doktora gitsin. Çünkü sıkıntılardan dolayı daha da fiziksel anlamda e, kendisini zorlayabilir bu süreçte.
Bakın canlarım şöyle e, hani iş hayatında gerçekten size yardım edecek birileri var. Elini uzatacak birileri var ve burada yükseliştesiniz. Hani biraz e, hani kötü durumdan e, çıkıp iyi bir duruma geçeceksiniz. Şöyle parasal anlamda da biraz ferahlık, bolluk, bereket olacak. Evet. Şöyle içinize çok şey atıyorsunuz, çok yükleniyorsunuz. Başkalarının derdini e, kelze mal ediyorsunuz ve bundan dolayı bakın gözyaşınız var. İçinize akıt, içinize doğru aktığını çok çok gözyaşınız var. Bakın şurada bir özür dileme var. Bir sıkıntılar görünüyor. Ee, sizden birisi özür dileyecek. Af dileme var arkadaşlar. Şöyle bir tane timsahınız çıkmış. Hani düşmanınız tetikte ama e, inanınız ki onu e, engelleyen birileri olacaktır. Çok çok güzel bir kuşunuz var. Bütün dünyaya bakın sırtla sırtına almış ve geliyor, bakın ne kadar güzel. Hani üç vakite kadar bir barışma var evliler ya da e, hani sıkıntılı olanlar için. E, bakın e, üç kişi bir yola çıkacaksınız. Çok güzel bir haberden sonra yola çıkıyorsunuz. Ve çok güzel gelişmelerle e, son bulacak bir yolculuğunuz. Evet, bakın canlar. E, iki tane iç içe giren olaylarınız var. Birisinde eşinizle ya da sevdiğiniz insanla sıkıntılarınız görünüyor. Şu şekilde e, sıkıntılarınız var. Hani özgürlüğün, özgürlükten dolayı işte bir türlü dışarı çıkamamak ya da çok dışarı çıkıp girmekten, e, hani bir şeyleri ihmal etmekten sıkıntı olacak arkadaşlar. Hani çok dert ettiğiniz e, küçük küçük şeyler yüzünden sıkıntılar yaşanacak. Evet canlarım, şöyle e, bekar arkadaşlar için özellikle söylüyorum. Şu an tereddütleri var. Aşk sayfasının, e, aşk alanında, aşk konusunda ya da aşk sayfalarında e, yani aşk üçgeninin içine düşmüşler, üçlü ilişkilerin içine düşmüşler. Hani çok çok e, daha önce de yaşadıkları bir ilişkileri var. Şu an yaşadıkları bir ilişki var. Ve de yakın bir zamanda e, ilişki yaşayıp ayrıldıkları bir insan var. Hani bunların içinde bir gelgitler olmuş. Ortalarında kalmışlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Öyle bir sıkıntıları var. Bakın evlilik e, haberi alabilirsiniz ve şu an görüştüğünüz bir insanla, mesajlaştığınız bir insana doğru bir adımlar atılacak arkadaşlar. Çok laf, dedikodu, söz var arkadaşlar. Bunu hissediyorsunuz, hissetmeye de devam ediyorsunuz. Bu da canınızı sıkıyor tabii ki.
Bakın aklınızda olan, e, olan bir iş var. Onu kurmak istiyorsunuz ama şu an süreç sizin için uzayacak. Hani uzun planlı e, yaptığınız işler var. Onlar da e, biraz zaman alacak. Ondan sonra gerçekleşecek arkadaşlar. Hani bazı konularda kendinize çok çok güveniyorsunuz ve dikleniyorsunuz, inatlaşıyorsunuz karşıdaki ya da e, hayatınızda olduğu insanlara ve bu da sizin aranızda e, soğuklar oluyor arkadaşlar. Dikkatli olun bu konuda. E, bakın e, bekar olanlar, hani hayatınıza e, bu temmuz ayında güzel gel, e, gelişmeler olacak. Güzel kapılar size açılacak. Bakın çok güzel kısmetleriniz var ama istemediğiniz bir yerden e, biri e, size kalbini sunacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Ama siz sıcak bakla, e, yani ilgilenmeyeceksiniz bununla. E, çünkü sizin aklınızda olan başka bir insan var. Bakın. Hani bu e, şöyle hani beyaz tenli, güzel, orta yaşlarında bir kişiden gelecek bu haber sizde arkadaşlar. Bakın şu an benzi kemiren bir kişi var. Bir erkek var. Hüzünlü, e, hani çok kafasında tilkiler dolaşıyor, e, ne yapacağını bilmiyor. Sanki sizin e, sizden beklediği bir adıma göre hareket edecek. Ona göre kendini şekillendirecek, ona göre kararlar verecek. Hani siz onun elinden tutarsanız yani bu sanki bütün dünya onun olacak. Bakın bir hüzünlü bir insan var. Yapa yapa, yapayalnız kalan bir insan var burada. Bakın çok sevdiğiniz insanın e, kendi ailesine düşkün olması sizi e, gerçekten çok çok e, üzüyor. Hani onların sözlerinden çıkmıyormuş gibi, onların dediklerinden çıkmıyormuş gibi, koyun gibi güdüldüğünü düşünüyorsunuz. Bu da hoşunuza gitmiyor arkadaşlar. Sadece kullandığını düşünüyorsunuz ve bir şey de yapamıyorsunuz. Ara ara e, sırada onunla kavga ediyorsunuz. Bu da sizin için kötü oluyor. Tabii ki kötü e, görünen kişi siz oluyorsunuz. Bakın kaplumbağanız var. Çok çok güzel bir evlilik, bir başka bir şey, bir taşınma olayları var olacak hayatınızda. Bu kaplumbağa çok hızlı bir şekilde olacak arkadaşlar. Yapayalnız kalmış, yani yola çıkmış. Önü aydınlıklar içinde size doğru gelecek. Bakın H var, A var, M var. Eski eşler arkadaşlar. Sıkıntılısınız. Z var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. E, kapınızı çalacak. Sıkıntılar var. Çemkirecek size. Çok çok büyük bir şekilde bir sinir. E, aranızda çok büyük bir kavgalar çıkacak.
Bakın aklınızdakini, e, aklınıza koyduğunuz her şeyi yapıyorsunuz. Kesinlikle taviz vermiyorsunuz. Hani tereddüt etmiyorsunuz. Yapacağım dediğiniz her şeye devam ediyorsunuz ve yapıyorsunuz. Bakın iyilik yapmak istediğinizde yapıyorsunuz, kötülük yapmak istediğinizde kötülük yapıyorsunuz demeyeyim de hani e, kesinlikle görmezden geliyorsunuz. Hani aklınıza ne koyduysanız onu yaparsınız. İşinize geldiğini, geldiği gibi davranıyorsunuz aslında insanlara. Ya da size nasıl davranıyorlarsa, işi, efendisi efendi kötü, efendi değilse e, onu kesinlikle hayatınızdan çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Evet, Temmuz ayı sizin için şans kapısı, kapıyı çalacak bir yer olacak. Huzuruyla, bereketiyle, ferahıyla size doğru adımlar atıyor arkadaşlar. Hani sevgili aslanlar, bakın hiçbir sözün altında kalmıyorsunuz. Kesinlikle ezdirmem kendimi dediğiniz bir kavramdasınız. Bakın size gelen, bakın şurada bir köpeğiniz var. Sanki sizi havlayacak, sanki sizi çemkirecek. Çok kalabalıkların içerisinde bir rezil, e, rüsva e, olacak durumlar var. Ama burada siz kendinizden kesinlikle taviz vermiyorsunuz. Sadece gel, gelen insan istediği kadar havlayacak havlayacak gidecek. Hani sizi etkileyecek mi? Tabii ki etkileyecek. Çünkü toplumun içinde rencide olma şeyi var. Başka bir şekilde e, kendisi kötü hissetme şeyi var. Ama siz kend, e, kesinlikle kendinizi bildiğiniz için hiçbir sorun e, sorunla karşılaşmayacaksınız. Bakın çok dürüst olduğunuz için başınıza gelmeye kalmadı. İyi niyetinizi çok kullandırıyorsunuz. Aşırı derecede. Her şeyi çok savunuyorsunuz. Doğrucu olmayın o kadar arkadaşlar. Hani pembe yalanlar olur ya. Bırakın, bakın kuğunuz çıkmış. Çok çok güzel. Muhteşem aşklar e, sizi bulacak. Muhteşem güzellikler size doğru adımlar atacak. Bekarsanız ya da hayatınıza e, güzellikler almak istiyorsanız arkadaşlar, onlar için özellikle söylüyorum. Bakın aşk konusunda aslında iyisiniz. Çok çok nazlısınız arkadaşlar. Bu kadar nazlı olmayın. Çünkü karşıdaki insanı yıkıyorsunuz, mahvediyorsunuz. Hani karşıdaki insan da dediği gibi çekilmeyecek bir insansın. Hani bir eş adayı olarak, bir sevgili adayı olarak çekilmeyecek bir insansın ama öbür adaylar için muhteşemsin. Öyle bir e, tavır sergiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir e, ifade bırakıyorsunuz ya da kafalarında öyle bir senaryo kurduruyorsunuz. Hani sizi ne kadar severse sevsin inadınız, nazlılığınız, kibirliğiniz ya da e, şöyle çok çok e, bazı şeyleri çok takmanız e, bunaltıyor insanı. Bakın kalabalıklarınız gelecek. Girecek evlere misafirleriniz dolu dolu taşıyacak arkadaşlar sizin ev. Ee, hani güzel, çok çok güzel şenlikleriniz olacak arkadaşlar. Bolluğuyla, bereketiyle. Yani bereket, bereketli bir ay sizin için olacak. Bakın eşleriniz arasında gelgitleriniz var. Neden? Çünkü eşiniz e, sizden, ailesine de e, ailenizden uzak durmanızı istiyor. Ama siz bunu yapmıyorsunuz ve bundan dolayı zaten sıkıntılarınız var. Bundan e, dolayı küçük küçük mutsuzluklara e, doğru yol açıyorsunuz arkadaşlar.
Evet canlar, şöyle gezmelere doyamayacağınız bir ay olacak. Hani e, kendinizi sahillere, tarlalara, doğaya atacaksınız inşallah. Çok çok güzel bir şekilde geçer bu ayınız. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın, huzurla kalın. Yorum yapmayı, likelamayı e, unutmuyoruz arkadaşlar. Bildirim zilini açın. Anında e, videolarımdan haberdar olursunuz. Sihirli Tarot Kahve Dünyası Insta'dan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.